Merhaba, Çiğdem Odabaşı ben. Yaratıcı okuma eğitmeniyim. Ne için yaratıcı okuma? Hayata yeni gözlerle bakmak için. Yeni bakış açıları üreterek yeni, derin manalar yakalayabilmem için. Gördüğümü sandığım şeyin her zaman iz düşümü aynı olmayabilir herkes için. Çünkü baktığım açı o kadar kıymetli ve önemlidir ki yaratıcı okuma sana o açılardaki değişkenliği sunar. Ve oradaki metaforları, sembolleri, görünenin iz düşümündeki yeni sinapslarla kurmuş olduğunuz bağlantıların anlam derinliğini çoğaltır. Bu bana neleri kazandırır dahası? Öylesinedir ki bir şey kazandırırken aynı zamanda da bir sorumluluk bize yükler. Der ya Albert Manguel, yazar kitabını yazdıktan sonra artık ölüdür. Okur onu yeni baştan, okurken yeniden yapılandırır. Tıpkı okuduğun şeyden sorumlu olmak, Küçük Prens'in suladığı çiçeğinden sorumlu olmasına benzer. Okuduğunuz şeyden sorumlusunuzdur. Onu sulamak, onu yeni bilgilerle ilişkilendirmek, yeni örüntüler arasında derin manaları yakalayabilmek, hiç öyle düşünmedim diyebilmek değil mi? Çünkü hayatı metaforlarla anlatma sanatıdır edebiyat. Ve bir anlamda da aslında yaratıcı okumanın içerisinde sanatı, edebiyatı, yaratıcı bakış açılarını, esnekliği birçok şeyi kapsıyor olmak demektir. Bu da beni ne yapacaktır? Daha esnek, daha yaratıcı ve meraklı bir insan oluşturacaktır. Bu yüzden kendini, dünyayı ve dünyanın tüm metaforlarını okumak için yaratıcı okumaya hoş geldiniz.